Senin varlığının derinliklerine oyulmuş gizli bir harita var. Taşa değil, enerjiye kazınmış kadim bir kod. Modern bilim daha bedeni parçalara ayırıp incelemeden çok önce, eski mistikler onu hissediyordu. Canlı, parlak, görünmez güçlerle dolu. Onlara göre sen asla yalnızca etten ve kemikten ibaret değildin. Sen, yedi kutsal merkezle titreşen yaşayan bir tapınaktın. Her biri bir bilinç girdabı, her biri senin gerçek gücünün anahtarıydı. Bunlar sadece şiirsel metaforlar ya da ezoterik semboller değil. Çakralar, nasıl düşündüğünü, hissettiğini, davrandığını ve gerçeği algıladığını yöneten enerji mekanizmalarıdır. Onlar uyum içinde döndüğünde hayatın akar. Ancak tıkandıklarında her şey bozulur. Netliğin, amacın, huzurun. Bu yolculuk, yeni bir şeye dönüşmekle ilgili değil. Korkunun senin gerçeğini yeniden yazmasından önce kim olduğunu hatırlamakla ilgilidir. Bu nedenle yukarıdan değil, aşağıdan başlıyoruz, omurganın dibinde, hayatta kalmanın ilkel ritminin attığı yerden. Burası kök çakran, varoluşunun temeli. Seni dünyaya bağlar, güven duygunu yönetir, hayata olan inancını taşır. Güçlü olduğunda kendini sağlam, şu ana ait ve dengede hissedersin. Ancak yaralandığında korku daimi arkadaşın olur. Kıtlık zihniyeti ele geçirir. Güveni yanlış yerlerde ararsın ama yine de istikrarsız hissedersin. Modern yaşam bizi bu kökten koparır. Beton ormanlar, parlayan ekranlar ve bitmek bilmeyen gürültü bizi doğadan, durgunluktan ve bedenimizden uzaklaştırır. Oysa şifa basittir. Yalın ayak toprakta yürü, karnına derin nefes al, gökyüzünün altında sessizlikte otur. Dünya seni terk etmedi, hala fısıldıyor, güvendesin ve köklenince yükselebilirsin. Enerji yukarı doğru, göbek deliğinin hemen altındaki sulara, sakral çakrana akar. Burası yaratıcılık rahmin, duygusal gelgitin, neşe ve haz kaynağındır. Kök seni hayatta tutarsa, sakral çakra sana nasıl hayatta hissedileceğini öğretir. Zevki, yakınlığı, arzuyu ve bağlantıyı yönetir. Dengeliyken suçluluk duymadan tutku, sansürsüz yaratıcılık, korkusuz yakınlık getirir. Tıkandığında ise utanç, bastırma veya kaotik arzuya boğulur. Nehir ya durur ya da taşar. Bu merkezi geri kazanmak, duygularına evet demek, zevke evet demek, bedeninin kutsallığına evet demektir. Özür dilemeden dans et, korkmadan şarkı söyle, performans için değil bütün hissetmek için boya, dokun, ifade et. Bu çakra izin istemez, hakikati yayar ve sular aktığında içindeki ateş uyanır.
Göbek hizasındaki solar plexus çakrası, kişisel gücünün ve iradeni kullanma yetinin parlak çekirdeğidir. Kimliğin etiketlerle değil, seçimlerle burada şekillenir. Sakral çakra, beni ne mutlu eder diye sorarsa, solar plexus, işte ben buyum diye ilan eder. Özgüveni, özerkliği, cesareti ve harekete geçme ateşini yönetir. Yaralandığında ateşin söner, ya kontrolcü olursun ya da görünmezliğe çekilirsin, yer kaplamaktan korkarsın. Bu merkez çoğunlukla yanlış anlaşılır. Güç, zorbalıkla karıştırılır. Oysa gerçek güç ezmez, ışıldar. Bu çakrayı iyileştirmek için karnına nefes al, dik dur, çekirdeğindeki ateşi hisset. Eskiden başkalarına bıraktığın kararlarını geri al. Güç, üstünlük kurmak değil, varlık gösterebilmektir. İçindeki ateş göğsünü ısıttığında enerji kalp çakrasına yükselir. Dünya ile ruh arasındaki köprüdür burası. Göğsünün tam ortasındaki bu zümrüt kapı, koşulsuz sevginin merkezidir. Sadece romantizmde değil, varlıkta, empatiyle, her gün açık kalma cesaretinde. Dengeliyken kalp, tükenmeden verir, utanmadan alır ve kontrol etme ihtiyacı olmadan sever. Tıkandığında ise sevgi korkuya dönüşür, kapanır, yapışır, koparsın. Gerçek sevgi başkalarıyla değil, kendinle başlar. Osho'nun dediği gibi, sevgi bir ilişki değil, bir varoluş halidir. Başkalarını sevmek, kendine izin verdiğin sevgiyi yansıtmaktır. Yansımanı affet, varlığını besle. İster yabancılara nezaketle, ister hayvanlara şefkatle, ister zor bir anda yumuşaklığı seçerek, kalbin her zaman yeniden açılmaya hazırdır. Kalp konuştuğunda sesi boğazdan geçer. Mavi ışıkla parlayan boğaz çakrası, içsel gerçeğin ile dışsal ifaden arasındaki köprüdür. Sadece kelimelerle ilgili değil, uyumla ilgilidir. Düşündüğün, hissettiğin ve söylediğin uyum içinde olduğunda, sesin dönüşüm aracı olur. Dengesiz olduğunda ise ya çatışmadan kaçmak için sessizleşirsin ya da yaralarını korumak için ateşle konuşursun. Sağlıklı bir boğaz çakrası bağırmaz, rezonans verir. Bu çakrayı iyileştirmek, dürüstçe ifade etmektir. Yaz, şarkı söyle, konuş. Sesin titrese bile. Ya da kutsal sessizlikte otur. Kaçmak için değil, saygıdan. Niyet ifadeyle birleştiğinde kelimeler ışığa dönüşür. Ve söylenen sözün üzerinde, söylenmeyen uyanır. İki kaşının arasındaki üçüncü göz çakrası, içgörünün ve sezgisel vizyonun merkezidir. Görünüşlerin ötesini gören, ruhun gözü, açık ve net olduğunda kalıpları ortaya çıkarır, rüyalara netlik getirir, kanıta gerek duymadan gerçeği gösterir. Tıkandığında ise şüphe, kafa karışıklığı ve kopukluk pusulanı bulandırır. Gerçek görüş dışarı bakmakla değil, içeri bakmakla gelir.
Eski mistikler buna ajna derdi. Cennete değil, kendine açılan kapı. Daha fazla bilgiye değil, daha az gürültüye ihtiyacın var. Meditasyon, durgunluk, yalnızlık. Bunlar sisi dağıtır. Buradasın, ikna edilmek için değil, hatırlamak için. Ve sonunda ruhun zirvesine, tepe çakrasına çıkarız. Başının hemen üzerinde mor ışıkla parlayan bu merkez, bir varış noktası değil, bir dönüş yeridir. Birliği, kozmik zekayı, tüm şeyleri birbirine bağlayan ilahi bağı temsil eder. Kapalı olduğunda kendini kaybolmuş, yalnız veya hissiz hissedebilirsin. Açıldığında ise yaşam yeniden kutsal olur. Direnmeyi bırakır, almaya başlarsın. Amaç geri gelir, şefkat akar. İlahi olanı yukarıda değil, her şeyin içinde görürsün. Bir keşiş olman gerekmez. Yalın ayak doğada yürü, düşünceler arasında durakla, yıldızlara bak ve yalnız olmadığını hatırla. Azizlerin ve bilgelerin başındaki o kadim haleler süs değildi. Uyanmış bir tacın işaretiydi. Ruhsallık kaçış değil, tam tersine dalmaktır. Ayrılık değil, bağlantıdır. Hiyerarşi değil, bütünlüktür. Kökten taça. Bu bir merdiven değil, bir akış, bir spiral, kutsal bir hatırlayıştır. Yedi merkez, yedi anahtar, ruhunun yedi aynası. Çakraları açmak, yeni biri olmak değil, sana ait olmayan şeyleri kaldırmaktır. Enerjin özgürce aktığında hayat artık travmalarını yansıtmaz, gerçeğini yansıtır, mükemmellik için değil, güç, huzur ve varlık için. Peki bu kutsal akışı nasıl etkinleştiririz? Cevap, ruh kadar zamansızdır, meditasyon. Ama öylesine bir meditasyon değil, enerji bedeninin mimarisine doğrudan konuşan bir meditasyon. Her çakranın özünü kodlayan kutsal geometrik sembolü, yantrasını, merkezine alan bir meditasyon. Yantralar sanat değil, kapılardır. Her biri görsel bir mantra, kristalleşmiş bir titreşimdir. Bilinçli ve adanmışlıkla üzerine meditasyon yapıldığında, sadece zihni sakinleştirmez, onu yeniden şekillendirir. Kök çakranın karesi, ruhunu aşağıya çeker, nefesini toprağa kökler, dünyadan kopmuşken seni bedenine geri çağırır. Sakral çakranın hilali, duygularının sularını uyandırır. Nazik kıvrımı, hayatı emirlerle değil, dalgalar halinde kabul etmeyi hatırlatır. Solar plexusun aşağıya bakan üçgeni, düzenlenmiş ateştir. Üzerine odaklandığında gücün kaosla değil, netlikle toplandığını hissedersin. Seçimlerinin dünyaları şekillendirdiğini hatırlatır. Kalp çakrasının altı köşeli yıldızı, iki üçgenin mükemmel uyumla birleşmesidir. İlahi ve insani, vermek ve almak. Boğaz yantrasındaki üçgen içindeki daire ise unuttuğumuz bir gerçeği gösterir. Sesin kutsal geometridir. Üzerine meditasyon yaptığında yaradan değil, ruhtan konuşmaya başlarsın.
Üçüncü göz yantrasındaki iki taç yapraklı lotus, zihni durgunluğa davet eder. Burada içsel görüş keskinleşir, bilme, sorgulamanın yerini alır. Ve taç çakrasının bin yapraklı lotusunun sonsuz dairesi, seni yükselmeye değil, çözülmeye çağırır. Daha fazla bilmeye değil, daha az olmaya, daha az korku, daha az ayrılık, daha az illüzyon. Onun varlığında, aradığın şeyin zaten sen olduğunu hatırlarsın. Her yantra üzerinde meditasyon ettiğinde hayal etmiyorsun, aktive ediyorsun, enerji uydurmuyorsun, doğduğun kutsal mimariye geri dönüyorsun. Bu, boş bir durgunluğa değil, uyanmış bir durgunluğa odaklanma yoludur. Sessizliğe değil, sembolik sessizliğe girersin, formun kendisinin öğretmen olduğu yere. Dikkati dağılmış bir dünyada yantra bir aynadır. Aşırı uyarılmış bir zihinde, titremeyen bir alevdir. Çağın karmaşasında, ışıktan yapılmış bir pusuladır. Bu bir kestirme yol değil, kutsal bir disiplindir. Onu izleyenler, çoğunun asla hissedemeyeceği bir şeyi hissetmeye başlar. Kendi enerjilerinin yanıt verdiğini, kendi ruhlarının yükseldiğini, kendi gerçeklerinin eve döndüğünü. Bir yantranın karşısında sessizce oturduğunda sadece meditasyon yapmıyorsun, varoluşunun kozmik koduyla hizalanıyorsun. Zamanın silmediği, sadece uykuya yatırdığı anıları uyandıran kutsal geometrileri aktive ediyorsun. En derininde, senin kaos değil, açığa çıkmayı bekleyen uyum olduğunu hatırlıyorsun. Her çizgi, her şekil, yantranın her titreşimli rengi, ruhunun bir aynasıdır. Açık bir kalp ve sessiz bir zihinle üzerine düşündüğünde bir şey kırılır ve daha büyük bir şey yanar. Ego duvarları çözülür, yaralar kapılara dönüşür, zihin bağırmayı bırakır, ruh fısıldamaya başlar. Bu uygulama yalnızca ruhsal değil, evrimsel bir dönüşümdür. Nefesin ışığa, odağın güce, durgunluğun yeniden doğuşa dönüştüğü sessiz bir simyadır. Kutsalı bulmak için dünyadan kaçmana gerek yok. O zaten içinde yaşıyor. Mandalalarda kazınmış, sessizlikte çizilmiş, çakralarda titreşen, her hücrende atan ve enerjin uyum içinde aktığında etrafındaki gerçeklik de değişmeye başlar. Sihirle değil, sen merkeze dönüştüğün için. Eğer bu içerik sende derin bir şey uyandırdıysa, enerjinin burada sönmesine izin verme. Videoyu beğen, bu çağrıyı hissedenlerle paylaş ve uyanan ruhlar için hazırlanmış bu tür içerikler için abone ol. Bu yol senin ama yalnız yürümek zorunda değilsin. Gel, dünyanın susturmaya çalıştığı şeyi yeniden alevlendirelim. İnsan formunda bir ışık olduğun gerçeğini. Parlamaya hazırsın. Yolculuğun bir sonraki adımında görüşmek üzere.